Hangi kelimeler kodluyor yaşamını? Hangi kelimeleri sürekli, sürekli, tekrar tekrar kullanıyorsun? Ki o kelimeler sen farkında olmadan gerçeğini oluşturuyor ve geleceğini yönlendiriyor. Şöyle bir bak istiyorum, farkındalık üzerine çalışıyoruz. Nefese, bedene, meditasyon, hareket, şu bu derken düşüncelerin, adımların, kararların fark yaratıyor diyoruz. O zaman gel biraz daha özümleyelim. Kelimelerin seni yaratıyor. Evet, zaten bu böyle bir anda belirmeyebilir. Beni izledikten sonra de ki ya evet, hani bir sor. Hangi kelimeleri sürekli kullanıyorum? Hangi kelimeleri ezbere kullanıyorum? Hangi kelimeleri farkında olmadan tekrar tekrar kullanıyorum? O zaman çıkacak ortaya. Mesela çok sıcak. Evet, hava çok sıcak. Çok sıkı bir yaz geçirdik. Ancak habire çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Okey, kime yardımcı? Sana mı yardımcı o çok sıcak? Karşındaki kişiye mi yardımcı? Koşturuyorum. Çok koşturuyorum. Kimle telefonda konuşursam, kimle rastlaşırsam çok koşturuyorum. Ya nereye koşturuyorsun? Ne var koşturuyorsun? Hani koşturuyorum, koşturuyorum. Ben hatırlıyorum kendim de bunları. Koşturuyorum, koşturuyorum. Bilmiyorum sende var mı? Bir soru işareti gerekli. Bu çok gerekli. Bu gerekiyor. Bu lazım. Bu kesinlikle olmalı. Bu Zeynep'te, bende çok sıkı yer etmiş bir değerlendirmeydi, bir kelimeydi diyelim. Ve seneler önce hocamla Amerika'da çalışırken bir gün beni çağırdı oraya. Zeynep dedi, ne gerekiyor dedi. Niye bu kadar gereken var dedi. Gerçekten gerekiyor dediklerin gerekiyor mu? Okey, gerçekten gerekiyor mu? Hiçbir şey gerekmiyor. Öyle de olur, böyle de olur. Böyle olmasını belki daha arzu ediyorsun. Böyle olmazsa belki çok hoşuna gitmeyecek, istediğin şekle doğru gitmeyecek. Ancak gerekiyor mu gerçekten? Aramam gerekiyor. Bunu bunu yapmam gerekiyor. Koşturmam gerekiyor. Bilmiyorum. Böyle senden bu kelime durumuna bir bakmanı rica ediyorum. Böyle var ya, bir küçük daha ekleyeceğim. Hani afirmasyonlar. Hep böyle pozitif, pozitif, pozitif. Ben başarılıyım, ben para kazandım. Hani bir takım istediklerini olmuş gibi söylemeler. Benim böyle bir çalışmam yok. Ben daha çok şükürle gidiyorum, teşekkürle gidiyorum. Ancak evet, çok belirgin bir çalışma tarzı ve çok güzel meyve veriyor. Bunun sanki tersi gibi.
Benim sana söylediğim hangi kelimeler seni destekliyor? Hangi kelimeler sana çembe takıyor? Böyle. Teşekkür ediyorum zamanın için.